Günün gelişen spor haberleriyle karşınızdayız. Kartal zirveyi bırakmadı. Spor Toto Süper Lig'in 15. haftasında Torku Konyaspor'un konuğu olan Beşiktaş, deplasmanda rakibini 2-1 mağlup ederek 2014 yılını galibiyetle kapadı. Ziraat Türkiye Kupası E grubu 4. maçında yarın deplasmanda PTT 1. Lig ekiplerinden Altınordu'yla karşılaşacak Fenerbahçe, Kayserispor'dan grup liderliğini almak istiyor. Ara transfer döneminin yaklaşmasıyla transfer iddialarının ardı arkası kesilmiyor. İtalyan gazetelerinden Corriere dello Sport, Juventus'un Sneijder'e talip olduğunu yazarken Tutto Sport'ta Genoa'nın Pandev'i renklerine bağlamak istediğini okuyucularına duyurdu. Şimdi de sırada yurt ve dünya gündeminden derlediğimiz spor turu var. Günün gelişen spor haberleriyle karşınızda olduk. Bir başka bültenle görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşçakalın.